Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun başlığı, oyun oynarken para kazandıran oyunlar, eğlenirken kazanmanın yolları. Bu videoda sizlere, Türkiye'nin en popüler online casinolarından biri olan 7 Slots üzerinden nasıl oyun oynayarak para kazanabileceğinizi, nelere dikkat etmeniz gerektiğini ve hangi stratejilerle kazancınızı artırabileceğinizi detaylı bir şekilde anlatacağım. Eğer siz de eğlenirken kazanmak istiyorsanız, bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz. Online casinolar, doğru stratejiyle oynandığında sadece şans değil, aynı zamanda bilgi ve dikkat gerektiren platformlardır. 7 Slots, kullanıcı dostu arayüzü, yüksek ödeme oranları ve çeşitli slot oyunlarıyla öne çıkıyor. Ancak sadece oyuna başlamak yetmiyor. Kazanmak için doğru oyunu seçmek, bütçeyi yönetmek ve ne zaman durmanız gerektiğini bilmek çok önemli. Öncelikle size tavsiyem, oyuna başlamadan önce bütçenizi net bir şekilde belirlemeniz. Ne kadar para yatıracağınızı ve o miktarın ne kadarıyla risk alacağınızı planlayın. 7 Slots'ta küçük yatırımlarla büyük kazançlar elde etmek mümkün, fakat plansız oynamak her zaman kaybetmeye yol açar. Ayrıca, bonusları ve ücretsiz döndürme tekliflerini iyi değerlendirmek büyük avantaj sağlar. Bu avantajlar sayesinde, daha az yatırımla daha çok tur oynayabilir ve kazanma ihtimalinizi artırabilirsiniz. Slot oyunlarında dikkat edilmesi gereken bir diğer konu da oyunların volatilitesidir. Düşük volatiliteye sahip oyunlar daha sık kazandırır ama genellikle küçük ödüller sunar. Yüksek volatiliteye sahip oyunlar ise daha az ama daha büyük kazançlar sağlar. Hangisinin sizin oyun tarzınıza uygun olduğunu anlamak için farklı oyunları deneyerek gözlem yapabilirsiniz. 7 Slots'ta her iki türde de birçok seçenek bulunmakta. Şimdi bir öneride bulunayım. Aşağıda bağlantısını bulabileceğiniz 7 Slots üzerinden siz de hemen oynamaya başlayabilirsiniz. Platform, yeni kullanıcılarına özel bonuslarla başlama şansı veriyor. Bu da ilk adımınızı daha güvenli atmanıza olanak tanır. Ayrıca kazandıran stratejilerden biri de zaman yönetimidir. Sürekli oynamak yerine belli sürelerle oyun oynamak, dikkatinizin dağılmasını engeller ve daha verimli sonuçlar almanızı sağlar. Örneğin, 30 dakikalık oyun seanslarıyla başlayıp kısa molalar vererek hem zihninizi dinlendirebilir hem de hatalı kararlar verme riskinizi azaltabilirsiniz. Bir diğer taktik ise oyun geçmişinizi analiz etmektir. Hangi oyunlarda ne kadar kazandığınızı ya da kaybettiğinizi takip ederek, hangi oyunların size daha uygun olduğunu zamanla anlayabilirsiniz. 7 Slots'ta kullanıcı panelinizden bu verileri rahatlıkla görebilirsiniz.
Böylece bilinçli kararlar vererek kayıpları azaltabilir ve kazançları artırabilirsiniz. Şunu da unutmayın, şansa bırakılan her oyun risklidir. Ancak sistemli ve stratejik bir yaklaşımla bu riski minimuma indirmeniz mümkündür. Eğlencenin ve kazancın bir arada olduğu bu dünyada önemli olan sabırlı olmak ve duygularınızın oyunun önüne geçmesine izin vermemektir. Eğer siz de şimdi bu heyecanı yaşamak istiyorsanız, aşağıdaki bağlantıya tıklayarak 7 Slots A katılabilirsiniz. Sadece izlemekle yetinmeyin, siz de oyuna dahil olun ve kazanmaya başlayın. Son olarak hatırlatmak isterim ki, bu videoda paylaştığım tüm stratejiler kendi deneyimlerime ve oyuncuların genel eğilimlerine dayanmaktadır. Her zaman olduğu gibi, oyun oynarken dikkatli olun ve sorumlu bir şekilde hareket edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bol kazançlar dilerim.